Merhaba arkadaşlar. Borsa İstanbul. Tabii ki yabancı takas oranıyla başlıyoruz. BIST 30 ve BIST 100 ile devam edeceğiz. Geçtiğimiz haftada o 32'nin altındaydı arkadaşlar yabancı takas oranı %32'nin. Bugün de 32'nin altında 31.86'da haftayı kapattı. Geçtiğimiz hafta içinde yatay bir görünüm vardı. Yabancı takas oranında kayda değer bir değişiklik olmadı. Evet arkadaşlar, BIST 30 haftalık döviz sepeti bazlı grafikle devam edelim. Gördüğünüz gibi burada artık yeni döviz sepeti kurumuz 18.40. Geçen haftadan çok az farklı. Düşüş trendi ve düşüş trendi sonrası 2018'den beri devam eden yatay hareket bandı ve arkadaşlar 2021'in başından beri ilk defa olarak bakın 213 DS'nin üzerine çıkıyor Borsa İstanbul BIST 30 endeksi. Bundan önce çıktık. Gördüğünüz gibi bu bölgede haftalıkta, fakat haftalık kapanış yapamadık. İlk defa haftalık kapanış gerçekleşti. Geçen hafta da söylediğim gibi geçen hafta buradaydık arkadaşlar hatırlarsanız ve yükseliş demiştim. Yükseliş devam ediyor. Arkadaşlar 240'ın önümüzdeki hafta test edilmesini bekliyorum. Önümüzdeki haftada 240'ın üstünde bile kapatabiliriz. Biraz iddialı ama beklentim budur. Birazdan neden olduğunu paylaşacağım. Haftalık grafikten günlük grafiğe geçelim arkadaşlar. Günlük grafikte bakın önceki haftalarda test edip kıramadığımız ve geçtiğimiz hafta içinde tekrar deneyip kıramadığımız yerin üzerinde ilk defa bu seviyede bir kapanış geldi son haftalarda. Şimdi beklenti 213'ün üzerine çıkılması arkadaşlar. Bir göstergelere bakalım. Bakın RSI'lar olumlu konum, güzel değerlerde, yönleri yukarı. Stokastik slow aşırı alım bölgesine park etmiş durumda ki burada kaldığı sürece yükseliş devam eder. Aynen şu bölgede olduğu gibi. Ve arkadaşlar her iki MACD'den de onaylı al tut sinyali var. MACD'de geçtiğimiz haftalarda bir sıkışmadan bahsetmiştim. Bakın dipler arkadaşlar daha yukarıda oluşuyor. Bakın arkadaşlar haftalık grafikte MACD'ye bakıyoruz. Ne yaptı? Bakın MACD mavi olan kendi düşenini yukarı doğru kırdı. Bu çok önemli mi? Bilmem. Belki de önemlidir. Ne yapalım? Daha önceden bu şekildeki bir olayın olduğu yeri bulalım arkadaşlar ve ne yaptığını görelim.
Bakın haftalık grafik için arkadaşlar şu bölgede kendi düşenini kırdı diyebiliriz. Ama burası bizim şimdi içinde bulunduğumuz durumdan farklı. Çünkü burada direnç kırma sıfırın altında oluyor. Şimdi arkadaşlar bir de sıfırın üzerinde bir direnç kırma bulalım işte arkadaşlar. Bakın şurası da sıfırın üzerinde bir direnç kırma. Burada da yükseliş gelir ama esas yükseliş bakın şu bölgede yaşanır. Şimdi grafiğe dönelim. Bakın arkadaşlar şurada da sıfırın altında MACD kendi direncini yukarı doğru kırdı. Şu bölgeye karşılık geliyor. Ve burada da bir yükseliş var. Bakın MACD yükseliyor. Fiyat, gerçi fiyat yatay. Ve çok hafif yükseliyor. Bakın MACD burada fiyat 300'den 350'ye kadar yükseliyor. Ama bakın şu bölgede şu direnç kırılınca fiyatın yaptığı harekete bakın. 350'den 550'ye gidiyor arkadaşlar. Dolayısıyla biz şimdi bu şekilde bir yerdeyiz. Bakın MACD kendi direncini yukarı doğru kırdı. Şimdi gelelim son tarafa. Ve bakın haftalık grafikte 2013'ten beri devam eden 9 yıllık bir düşen. Ve bu düşeni artık MACD'de yukarıya doğru kırdık. 240 DS seviyesindeki direncin kırılmasını bekliyorum. Hatta buraya kadar yükselip ondan sonra buradan test etmemizi ve önümüzdeki dönemde bakın 140 240 240 350 bandında yatay kalmamızı bekliyorum. BIST 30 endeksi için. Artık şu bölge geçmişte kalacak. Ve bakın arkadaşlar günlük grafikte de MACD kendi direncini ve bu direnç ne zamandan beri geliyor? Bakın 2008'den beri gelen düşeni kırdı yukarıya doğru. Dolayısıyla arkadaşlar hem günlükte hem haftalıkta MACD'nin bu direnç kırması artık trendde değişime işaret ediyor. Bu trend değişimi için işlem hacmi, evet işlem hacmi esasında yaptı bakın. Şimdi kırarken bir daha artabilir ama şuradaki şu hacim trend değişimi için yeterlidir diye düşünüyorum. BIST 30'a bu kadar yeter. BIST 30'da dediğim özetle şudur arkadaşlar. Şu anda bakın 215 DS seviyesinden kapattık. 240'a gitmemizi bekliyorum. Bu yaklaşık olarak arkadaşlar en azından %10'luk bir yükseliştir. Ondan sonra da bu direnci kırmamızı bekliyorum. Dolayısıyla önümüzdeki hafta BIST 30'da yön yukarı diyorum. Gelelim BIST 100'e. Arkadaşlar bunu da hatırlayacaksınız.
Geçtiğimiz hafta şu bölgelerde kapattık. Bakın dedim ki burayı test edeceğiz ve kırmamızı bekliyorum. Ve ne oldu? Bakın BIST 100, BIST 30'a göre yatay hareket bandının direncine çok yakın olduğu için hareket geçtiğimiz hafta BIST 30'da yoğunlaştı. BIST 100'de küçük bir yükseliş gördük. BIST 100'ün burayı kırması için BIST 30'un desteğine ihtiyacı var. Dolayısıyla önümüzdeki hafta da BIST 100'ün gene biraz zayıf, yavaş kalmasını ama BIST 30'un daha hızlı hareket etmesini bekliyorum. Bankalar ve artık holdinglere de yayılıyoruz. Ve Koç Holding, Sabancı Holding bir cilve yaptılar ama bir ayı tuzağı kurduğunu söylüyorlar diye düşünüyorum. Bunları da daha sonra gene yayınlarda bakarız. Ve burada ne görüyoruz arkadaşlar? Haftalık grafikte yatay hareket bandımızın direnci 200, 120 ile 200 arasında hareket ediyoruz. Buranın kırılmasını bekliyorum ve bundan sonra da BIST 100'de hareketin 200 DS ile 280 DS arasında, yani şu bandı ikiye katladık. Bakın 120, 200, 200, 280 oldu. Göstergelerimize bakalım arkadaşlar. Günlük grafiğe geçip bakın günlük grafikte de dirence doğru gidiyoruz yavaş yavaş emin adımlarla. RSI'lar olumlu konumda güzel değerlerde, bakın aşırı alım bölgesine girmek üzere. Stokastik slow aşırı alım bölgesine park etmiş durumda ve MACD'ler her ikisinde de onaylı alt tut sinyalleri var. Dolayısıyla burada da yönün yukarı olduğunu değerlendiriyorum ve şuradaki hacim artışı da bu direnci kırmak için yeterlidir diye düşünüyorum. Bunu dedikten sonra arkadaşlar bu sefer farklı bir grafik açtım. Bakın ve ilk defa aylık döviz sepeti bazlı grafik. Borsa İstanbul ve BIST 100. Ne görüyoruz? Bakın arkadaşlar şu bölgede bir yükseliş trendi. Sürekli bakın tepeler daha yukarıda ve dipler de daha yukarıda. Şu bölgede bir yatay hareket ve bakın bu yatay hareket bandı aşağı doğru kırıldı, düşüş trendi. Ve şu bölgede bir yatay hareket ve düşüş kanal direncimiz. Düşüş kanal direncimizin üzerindeyiz. Evet arkadaşlar. Zaten düşüş trendinin sonuna geldik. Önümüzdeki hafta burayı kıracağız dememin bir nedeni de bu.
Başka göstergelere bakalım. Bakın aylık grafikteyiz. Aylık grafikte RSI'lar ne yapıyor arkadaşlar? Hem 14 aylık hem 28 aylık RSI'lar bakın kendi düşen dirençlerini arkadaşlar yukarı doğru ikisi de kırmış durumda. Bu da artık fiyatın şuradaki 200 DS'yi kıracağı anlamına geliyor. MACD'lere bakalım. Bakın MACD'lerde arkadaşlar dikkat edin. Şu aylık grafikte de bir dirençleri var. Bakın MACD kendi direncini yukarı doğru kırmış ve sıfırın da üzerinde onaylı altut var. MACD az, bakın MACD as'ın direnci daha yukarıda. Ve MACD as direncinin üzerine yeni çıktı. Orada da onaylı altut var. Ve momentumlar arkadaşlar takip ettiğimiz 4 tane momentum, bakın 4 momentum da arkadaşlar referans hattının üstüne çıktı. 2018'den beri gördüğü en yüksek seviyede 4'ü de. Zaten 2018'den beri de yatay hareket bandımız var. Momentumlar buraya çıkınca yatay hareket bandımızın direncini kırarız arkadaşlar. Biz bu direnci kırarız. Önümüzdeki hafta veya önümüzdeki haftalarda mutlaka bu direnç kırılır. Neden? Sebep çok basit. Arkadaşlar Türkiye'de paranın gideceği başka yer kalmadı. Ev alamıyorsunuz, araba alamıyorsunuz. Hepsi uçtu gitti. Faize koyamıyorsunuz. Bir tek KKM var, o da seçim yaklaştı. Ne olacağı belirsiz, şüpheli. KKM'den çıkan paralar da artık borsaya gelecek önümüzdeki aylarda. Ve seçime doğru böyle bu rallinin devam etmesini bekliyorum. Niye? Çünkü dolar bazında çok ucuz kaldık. Kredi notu biraz yüksek olsa çok rahat gelecekler de. Sonuç arkadaşlar hem BIST 30'da hem BIST 100'de yönümüz yukarı. Yükselişin devam etmesini bekliyorum. Yatay hareketin sonuna geldiğimizi düşünüyorum. Ve hepinize karlı alışverişler diliyorum. Sağlık, mutluluk, huzur dolu günler sizinle olsun. Hoşça kalın.